Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile daha karşınızdayım. Umarım videolarımı beğenip kanalıma abone olursunuz. İki ünlü oyuncu Hande Erçel ve Kerem Bürsin son yılların öne çıkan isimleri oldu. Sen Çal Kapımı dizisinde tanışan ikili aşklarını Nisan ayında duyurdu. Ünlü ikilinin hem iş hem de özel yaşamlarında yükseliş döneminde oldukları görülüyor. İki ünlü isim işleri ve planları nedeniyle yakında ayrılmak durumunda kalacak. Hande Erçel eğitimi için yurt dışına çıkacak. Kerem Bürsin ise yepyeni proje anlaşmaları var. Detayları diğer videolarımızda bulabilirsiniz. Bir sonraki videolarımızda görüşürüz. Hoşça kalın.